Şu yarış bültenlerini versene, sen alırsın. Benimkiler kayboldu. Birkaç da kupon ver.
Olur, vereyim. Karolina'yı tek geç. Recep'i de ihmal etme. Sürpriz yapabilir.
O eşeğe hayatta oynamam. Geçen hafta yatırdı beni.
Sen bilirsin, demedi deme sonra. Yarın yarışlara gelmeyecek misin?
Gelmez olur muyum? Geleceğim tabii.
İyi, orada görüşürüz, hadi eyvallah.
Şşt! Mazot parasını vermiyor musun?
Yarın görüşmeyecek miyiz? Orada veririm.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aferin, bayağı beceriklisin. İyi odun kırıyorsun.
Eh, öyle.
Hah, ben içmem, kalbimi yoruyor. Ne iş yaparsın sen?
Belli bir işim yok. Bu yüzden bulduğum işi yapıyorum.
Güzel. Sana bir teklifim var. Kabul edersen tabii.
Neymiş?
Yanımda çalış. İyi maaş veririm sana.
Parada anlaşırız. Ne iş yapacağım?
Odun kırarsın, arabalara benzin doldurursun, çevreyi düzenlersin. Senin için çok kolay bu işler. Ne diyorsun?
Bir düşüneyim.
Kamil abi! İyi, bir an önce karar ver çünkü kararsız adamları sevmem. Geldim.
Neredesin be Kamil abi?
Hoş geldin Rıza'cığım. Nasılsın bakalım?
İyiyim Kamil abi. Şuna iki bin liralık mazot koysana.
İçeri gel de yarınki yarışları gözden geçirelim. E, mazotu sonra alırsın.
Abi be... İyi ama işim vardı be abi, gitmem lazım ya.
Senin tiyoların uğurlu geliyor bana.
<laughs> Oldu peki abi, oldu.
Gel.
Ee, abicim şimdi yarınki yarışlar çok zorlu geçecek. Evet, çok zor olacak abicim. Ee, yağmur yağarsa daha da zor olacak. Sürpriz yapacak atları dikkate almamız gerekiyor abi. Çok dikkatli olmalıyız.
Haklısın ama pek sürpriz olacağını zannetmiyorum.
Olmaz olur mu be abi, şuna bak, hepsi aynı klas.
Kolay gelsin. Burada çalışmaya karar verdim. Artık işçinizim. Benden her türlü istifade edebilirsiniz. Ee, bir çay içebilir miyim?
Çaydanlık orada, doldur iç.
Çok temiz bir mutfak. Becerikli bir kadına benziyorsun. Bir kadının kalitesi, mutfağının temizliğiyle doğru orantılıdır.
Palavra dinleyecek vaktim yok. Çayını al da dışarıda iç.
<laughs> Tamam, kızma.
Geçen gün arkadaşımın oğlu geçiyordu buradan.
<laughs>
Amca dedi, Karonimo tek dedi. Doğru mu? Ha?
Doğru abicim, çok formda bir at.
Fakat aslında kimseye inanmamak lazım be. Tiyo mio hava. Bildiğin gibi oynayacaksın arkadaş, bildiğin gibi.
Aslında öyle tabii. Geçen hafta Recep dediler, yatırdı bizi.
Ah, beni de yatırdı. Bir daha kimseye kulak asmayacağım. Bildiğimi yazacağım Allah'ıma.
En iyisi de o zaten.
Ah, tabii ya.
Ne yapıyor bunlar?
Herifin birisi ne yapmış?
Böyle yüksek sesle ne konuşuyorlar?
Telefon numarası yazmış, altını tutturmuş ya.
Yapma be abi.
<laughs> Ben öyle adamlar bilirim ki...
Her neyse, seninle mi ilgilensinler?
Mine, Mineciğim, Rıza Bey'e bir karışık ızgara getir. Ha, onu diyordum.
Sağ ol abi.
Herif ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor abi?
Ahırlarda yatıyor. O pisliğin içindeki arpalar var ya, <laughs> onları sayıyor be.
Ee?
Gene yatıyor ya.
Yapma be abi.
Alkolle namussuzum ovuşturuyor böyle.
Ha.
Atı fındıkla fıstıkla besliyor.
Ee? Ee?
Yatıyor ya.
Yapma be abi ya.
Yatıyor Rabbena hakkı için be.
Oo.
Ah be, ah be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İşi kabul etmen o kadar iyi oldu ki çünkü benden iyi patron bulamazsın. Ah, <laughs> teşekkür ederim karıcığım. Sağ ol. Hadi şerefe.
Yeter içtiğin, yarın erken kalkacaksın. Yapacak bir sürü işin var. Yatsan iyi olur.
Ama ben nasihat değil, içki istiyorum karıcığım. Hadi git. Hadi. Ah, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok harbi bir adam. Yahu karıcığım niye kapattın? Ya, işte bu karı beni çıldırtacak. Durup dururken kapattı. Bak.
Benim karım çok iyidir. Dünyada bir tanedir. Canımdır o benim. Yalnız bir kusuru var, eğlenceyi sevmez. Bizimle birlikte eğlenceye katılmaz. Senelerdir alıştıramadım. Babasından aldığımda çok küçüktüm, bastırdım parayı. Aldım, paranın alamayacağı şey yok. Şu bu palavra. Önceleri utanıyordu benden. Beni görünce saklanırdı. Büyüdükçe akıllandı, aslan gibi avrat oldu. Buranın temel direğidir. Tek başına evirir çevirir, on kişiye bedel. Onu çok severim. Onun için ölürüm ben. Ben zaten herkesi kolay kolay sevmem. Seni de çok sevdim, biliyor musun?
Sağ ol.
Sakin ve az konuşan bir adamsın. Ben adamı tanırım, İnsan sarrafıyım ben. Ben senin anlayacağın ölünün gözünden sürmesini alırım. Seninle iyi anlaşacağız galiba. Hadi şerefe. Hanım kızdı galiba. Ben yatmaya gidiyorum. Yarın görüşürüz. Hadi eyvallah.
Size yardım edeyim.
Yo yo, bir şeyim yok ama et bakalım. Yavaş.
Yavaş.
Şu, tabii. Şu gördüğün yeri ben yaptım.
Hı.
Tırnaklarımla yaptım namussuz.
Tabii.
Hep çalıştım. Kazanmak için çalıştım.
Tabii.
Kazandım. Kazandım ama yaşlandım.
Yok canım.
Yo yo, gençlik gitti. Hiç sevmem tembel adamı.
Tabii haklısın.
Adam dediğin çalışmalı.
Hı hı.
Senden önce biri vardı, dolandırıcının biriydi. Tembeldi.
Hı.
Kovdum iti.
Ha, iyi.
Ha seni de kovarım çalışmazsan. Ama gözünün yaşına bakmam namussuzum ona göre.
Tabii, tabii.
Sonra işin gecesi gündüzü olmaz ki, değil mi? İş iştir. Ekmek ekmektir.
Tabii haklısın.
Sevmelisin işi.
Doğru.
Tabii korumalısın. Buraya da hep çarparım.
Hı.
Ne diyordum?
Ha, çıkalım.
Evet, ben ben seni çalıştıracağım, ekmek vereceğim.
Tabii.
Ama sen çalışmazsan ben sana ekmek vermem ki, veremem ki evladım.
Hı. Elbette, elbette.
Bir de beni düşünmeyeceksin, kendini düşüneceksin. Aşağıda pompanın başında oturacaksın sabaha kadar.
Tabii.
Oturacaksın, gece benzin almaya gelen olur değil mi?
Tamam, tamam.
Yatmak yok, anlaşıldı mı?
Tamam.
Hadi şimdi işinin başına. Hadi bakayım, hadi. Oh, sana iyi geceler işte karıcığım.
İyi geceler.
Bunlara böyle nasihat etmezsen, bunlar genç. Akılları başlarında değil ki, bir karış yukarıda.
Ne var bu kadar içecek sanki? Her gece aynı şey, bıktım usandım.
Ay, boş ver şimdi benim içkimi. Bu adamı almakla iyi ettik değil mi karıcığım? Ay, sevmediysen kovarım gitsin. Hemen kovarım. Rabbena kişim bu gece kovarım namussuzum.
Ne yaparsan yap. Beni kendi işlerine karıştırma.
Çalıştır adamı, boş bırakma, odun kırdır, etrafı topla, çöpleri döktür, acıma, öküz gibi kuvvetlidir. Odunları kırarken görmüyor musun ne kadar kuvvetli ya, yaranamadık ki. Mine, şu ihtiyaç listesini getir, çabuk getir, çabuk, geç kaldım. Ver, ver şunu. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Müşterilere iyi davran.
Tamam, sen merak etme.
Hadi bastır, bastır be, bastır, hadi! Hadi koçum gel. Hadi be!
Hadi. Hadi oğlum.